Merhaba sevgili gençler, Panda Pen'e hoş geldiniz. Sizlerle 6. sınıf bilişim teknolojileri ve yazılım dersi yapmaya çalışacağız bugün. Umarım yardımcı olurum. Evet, başlayalım arkadaşlar. 20 soruluk bir test sınavımız var. İnşallah hep birlikte yapacağız. 1. Aşağıdakilerden hangisi veri güvenliğini tehdit eden kaynaklardan biri değildir? Kaynaklardan değildir. A. Kullanıcı hataları. Evet, bu veri güvenliğini tehdit eden kaynaktır arkadaşlar. Hackerlar, tabii ki hackerlar. Sistem hataları, evet bu değildir. Bu da güvenliği tehdit eden kaynaklardır. Hata diyor çünkü, özür dilerim. Ve en sonunda hastalıklar. Evet, çok kolay bir şıkmış. Hastalıklar D seçeneği doğru cevabımızdır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi veri güvenliğini tehdit eden kaynaklardan değildir? Yine aynı şekilde bir soruyla karşı karşıyayız. Değildir demiş. A. Kötü amaçlı yazılımlar. Evet, değildir dediği için bu kötü amaçlıdır arkadaşlar. Kötü amaçlı yazılımlar. Evet, bu oluyor. Teknik saldırılar veri güvenliğini tehdit eder bunlar da. Kötü niyetli kişi saldırıları tabii ki bu da tehdit eder ama sistem yapıları tehdit etmez arkadaşlar. D seçeneğimiz doğrudur. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Hangisi kötü amaçlı yazılımların genel adıdır? A. Malware, Adware, Spyware, Trojan. Arkadaşlar kötü amaçlı yazılımların genel adı malware. A seçeneğimiz doğru oluyor. Diğerlerini eleyebiliriz. Aşağıdakilerin hangisi kötü amaçlı yazılım değildir? Solucanlar kötü amaçlıdır arkadaşlar. Kötü amaçlı yazılım değildir soruyor bize. Evet, o zaman bu kötü amaçlı yazılımdır. Bakteriler dursun arkadaşlar. Truva atları kötü amaçlı yazılımlardandır. Virüsler de yine aynı şekilde. Bakteriler de bize bir kolay şıktır. B seçeneğimiz doğrudur. Diğerleri çok kolay şekilde kötü amaçlı yazılımdır. Hemen anlaşılıyor zaten. Aşağıdakilerden hangisi bilgilerimize zarar vermez? Bakalım. Solucanlar, evet solucanlar zaten kötü amaçlı yazılımlardandı. Bilgilerimize zarar verir. Truva atı zarar verir. Güvenlik duvarı dursun arkadaşlar. Casus yazılım zarar verir. Evet, güvenlik duvarı zarar vermez çünkü bu üçüne karşı zaten güvenlik duvarı korur bilgisayarı. C seçeneği doğrudur arkadaşlar. Kötü amaçlı yazılımlar bilgisayarımızı ve verilerimizi tehdit etmektedir. Hangisi bu tür tehditlerden değildir? Değildir'e dikkat edelim. A. Yazılıma zarar verme. Evet, bu bir tehdittir. B. Yangın çıkarma. Dursun arkadaşlar. Bilgi çalma. Bu da tehdittir. Para hırsızlığı, bu da tehdittir. Ama yangın çıkarma yine kolay bir şık bizim için. B seçeneğini hemen işaretledik arkadaşlar. Evet, geçebiliriz 7. sorumuza.
Bilgisayarın çok sayıda virüs tarafından ele geçirildiği ve bundan kurtulmak için gerekli yazılımın satın alınması gerektiği mesajını vererek bizi kandıran, kötü amaçlı kandıran diyor arkadaşlar. Kötü amaçlı yazılım aşağıdakilerden hangisidir? Yani sürekli bilgisayarın ekranına virüsü temizleyin, işte virüs programı falan diye geliyor ya, ondan bahsediyor. Ya da telefona da geliyor. Reklam, korku, korsan, casus. Evet arkadaşlar, reklam, korku, korsan değil ama casus bizi kandıran kötü amaçlı yazılımdır. Geçebiliriz 8. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisi virüs belirtisi değildir? Bilgisayarın sık sık kilitlenmesi. Bu bir virüs belirtisidir arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi. Bilgisayarın istem dışı davranışlarda bulunması. Bu da bir virüs belirtisidir. Bilgisayarınızda virüs var demektir. Bilgisayarı uzun süre kullanmayınca ekranın kapanması. Bu bir virüs belirtisi değildir arkadaşlar. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani ne için? Enerji tasarrufu için bunu yaparız değil mi? Enerji için. O yüzden C seçeneğimiz doğrudur. D'ye de yine de bakalım. Bilgisayarın normalden daha yavaş çalışması tabii ki bu da bir virüs belirtisidir. Verilen simgelerden hangisi video dosyasına aittir? Bakalım. Bilgi yarışması, güzel bir söz, ders kitabım. Evet, video görseli hangisi arkadaşlar? Burada video yürütücüsü görseli D seçeneğidir. Hemen işaretledik. Kolay bir soruydu. Kötü amaçlı yazılımlar tarafından ele geçirilmiş sistemlerdir. Sürekli olarak zararlı yazılım yayarlar ve kullanıcıları bunun farkında değildir. Yani sinsice yaparlar bu işi. Yukarıda tanımı verilen kötü amaçlı yazılım aşağıdakilerden hangisidir? Zombi bilgisayar? Hayır. Korku yazılımı? Hayır. Reklam yazılımı? Hayır. Ama cevabımız Truva atı, evet. Adı üstünde zaten cevabımız budur. D seçeneği oldu 10. sorumuzda. Bir bina içindeki bilgisayarı ya da birbirine çok yakın mesafedeki bilgisayarları birbirine bağlamak için hangi ağ yapısı kullanılır? A. Wireless, B. LAN, C. WAN, D. MAN. Arkadaşlar şöyle wireless değil, WAN geniş alanlardaki, yani coğrafi geniş ağ diyelim. Yani ülkeler arası bağlantıları sağlar. LAN da bina içerisinde, yani daha dar alandaki bağlantıları sağlar. Dar alan ağı. Evet, cevabımız B seçeneği oldu.
Coğrafi olarak uzak mesafedeki bilgisayarı birbirine bağlamak için hangi ağ yapısı kullanılır? Evet, kablolu ağ. Biz şimdi cevabı verdik aslında. Evet, ne dedik? WAN dedik değil mi? WAN da değil. LAN zaten dar alan. Evet, MAN da aslında bir nevi geniş ağ ama WAN daha geniş coğrafi alanlarda, yani ülkeler arasındaki ağ. Evet, bilgisayarlar birbiri ile haberleşmek için ortak bir protokol kullanırlar. Bu protokole ne ad verilir? Ne ad verilir arkadaşlar? Protokol adresi IP adresidir. Yani TCP IP. Evet, diğer seçeneklerimizi eleyebiliriz. Zaten çok yukarıda açıkladık diğer seçeneklerimizin ne olduğunu. Dar alan ağı, geniş alan ağı şeklinde. O zaman sadece A seçeneği kaldı bize. Kolaylıkla cevaplayabildik yani yukarıdakileri de açıklamamıza göre. İnternet ağ yapısı aşağıdakilerin hangisiyle başlar? İnternet ağ yapısı arkadaşlar www, evet, internet ağ yapısı bununla başlar arkadaşlar. Hemen cevabımızı bulduk. Diğerlerini eledik. Aşağıdakilerden hangisi IP numarası olabilir? IP numarası nasıl oluyor arkadaşlar? IP numarası 4 gruptan oluşuyor. 4 gruptan oluşuyor. O yüzden bakalım. Yani her noktaya kadar oluşur. Bir grup her noktaya kadar oluşur. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. Bu değildir. 1, 2, 3, 4. Evet. Burada 4 tane var. Burada zaten fazlasıyla var. Yine burada 2, 1, 2, 3 tane var. Bu da olmaz. O zaman B seçeneğimiz doğrudur. 4 gruptan oluştuğu için IP numarası 4 gruptan oluşur. Bir web sitesinin internetteki adına nokta nokta adresine nokta nokta denir. Bu adres olmadan bir internet kullanıcısı web sitesine sadece nokta nokta adresiyle ulaşabilir. Evet, bir web sitesinde internetteki adına domain denir arkadaşlar. Domain, evet, C seçeneğimiz var. Zaten diğerlerinde yok. Şu şekilde adına domain denir, adresine URL denir ve IP adresiyle ulaşılabilir oldu cevabımız. C seçeneğimiz doğrudur. 17. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hangisi Türkiye Cumhuriyeti resmi sitelerinden değildir? Değildir'e dikkat edelim. MEB.gov.tr, evet, Türkiye Cumhuriyeti resmi sitelerindendir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi. tbmm.gov.tr, bu da Büyük Millet Meclisi, evet. Başbakanlık, bu da Türkiye. Evet, Google Türkiye değil. D seçeneğimizi işaretledik. Geçelim arkadaşlar. İnternet adreslerinde ticari siteler için nokta nokta, üniversiteler için nokta nokta, ilkokul, ortaokul, liseler için nokta nokta, askeri siteler için nokta nokta uzantısı kullanılır. Evet arkadaşlar, ticari siteler için yani communication kısaltması com.
Üniversiteler için education yani eğitimin kısaltması. İlkokul, ortaokul ve liseler için kindergarten'in kısaltması. Kindergarten 12. Arkadaşlar bu birçok ülkede belirlenmiş bir standarttır. Anaokulundan 12. sınıfa kadar eğitim alanındaki belirlenmiş K12 bir standarttır. Military'de military askeriyenin kısaltmasıdır. O zaman cevabımız A seçeneğinde bulduk arkadaşlar. Diğerlerini eledik hemen güzel bir şekilde. Japonya'nın ülke kodu aşağıdakilerin hangisidir? Evet arkadaşlar, Japonya'nın ülke kodu hangisidir? Cevabımız A seçeneğinde var. Bu hangisi? Türkiye. Evet, Türkiye bu. Bu Denmark, Almanya, US'de Amerika. 20. sorumuza ve son sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. Nihayet sınavımız, çalışmamız bitti. Bir CD'nin boyutu ne kadardır demiş. Evet, bir CD'nin boyutu arkadaşlar 700 MB, 600 MB, 500 MB, 400 MB. Evet, bir CD'nin boyutu arkadaşlar hemen düzgün bir şekilde işaretleyeyim. A seçeneği 700 MB'tır. Son sorumuzdu. Size başarılar diliyorum. Evet. 100 istiyorum arkadaşlar. Umarım karşılaşırsınız. Hepinize bol bol notlar diliyorum. Amacımız sadece size yardımcı olmak. İnşallah yardımcı olmuşuzdur.